Efendim?
Ne haber oğlum? Nasılsın?
İyiyim, çalışıyorum.
İş yerindesin yani.
Evet, ne oldu?
Hiç. Müsaitsen bir şey soracaktım. Şu ihale için ne fiyat vereceksiniz belli oldu mu?
Hayır, henüz belli olmadı.
İyi. Rakam belirlenince haber ver. Ona göre hareket edelim.
Ne diyorsun baba sen? Bunu sana söyleyeceğimi nasıl düşünürsün?
Rakip olarak değil, baban olarak istiyorum.
Hiçbir şekilde isteyemezsin. Bana baskı yapma.
Ziyagiller bana borçlu. Firdevs Hanım'ın pisliğini ben temizledim. Bunun bir bedeli var. İsteyerek ya da istemeyerek mutlaka ödeyecekler.
Bunun için beni kullanamayacaksın.
Beni karşına aldın yeter. Aptallık etme. Senin için uğraşıyorum ben. Sana bir imparatorluk bırakmak için işimi daha da büyütmeye çalışıyorum.
Ben imparatorluk falan istemiyorum. Rahat bırak beni. Bir dakika. Buyurun.
Hadi toplantıya.
Tamam, şimdi geliyorum. Alo.
Koş, bekletme. Emir kulusun ne de olsa. Kimseyi kızdırma.
Kapatmak zorundayım. Hoşça kal.
Akıllı ol. Fiyat belirlenince hemen ara. Bunu benim için değil, kendin için yapmak zorundasın.
İyi günler.
Nankör senin bu oğlun. Başı sıkışınca baba demesini biliyor. İşi görüldü ya, bak anında sırtını döndü yine.
Tek kabahati senin ne menfaatçi bir adam olduğunu unutmuş olması. Karşılıksız hiçbir şey yapmazsın değil mi? Oğlun için bile.
Ee,
Siz buradan derneğe mi gideceksiniz?
Yok, benim başka bir randevum var.
Peki, görüşürüz o zaman. İyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler. Açlıktan ölüyorum.
Sorma ben de.
Bana gidelim, çok güzel yemekler var.
Canım içeride olmak istemiyor.
Peki nerede yemek istersin?
Seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Ben bu ihale konusunda çekimserim. Çok karlı bir iş gibi görünmüyor.
Bence de. Bu yoğunlukta dikkatimizi verecek kadar büyük bir iş değil.
Bırakalım Hilmi Önal alsın mı diyorsunuz? Bu işi çok istediğini biliyoruz. Eğer çekilirsek meydan ona kalacak.
Biz almaya karar verirsek Hilmi Önal'ın hiç şansı kalmaz.
Vereceğimiz tekliften haberi olursa üstüne çıkmaya çalışır. Alamayabiliriz.
Ne demek istiyorsunuz?
Malum, yerin kulağı var.
Ben bu masadaki herkesin profesyonelce şirketin menfaatleri doğrultusunda hareket ettiğini düşünüyorum. Bu konunun şakası bile rahatsız edici.
Haklısınız.
Şimdi ihalede ne fiyat vereceğimizi konuşalım.
Özür dilerim. Ben toplantının bundan sonrasında bulunmak istemiyorum.
Lütfen otur.
Selim Bey haklı. Ne de olsa spekülasyona açık bir durum. Herhangi bir tartışmayı önlemek açısından bu aşamada yer almak istemiyorum. Lütfen anlayışla karşılayın. İzninizle.
Ben bu ihale konusunda fikirlerimi söyledim. Hala da direniyorum. Ama karar yönetim kurulunun.